Başladı başladı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler gördüğünüz gibi Xbox.
Diğer kolu var ama o da o bozuk.
Bozuk değil de yani. Bunun ikisiyle de oynanabiliyor ama bu oyun tek kişilik olduğu için sadece bu kolla oynayabilirim. Başlayalım. Arabayı perte çıkardı birisi değil mi? O yüzden Volkswagen seçmek tercihimdir. Gel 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 bebeğim gel. Bak ters yönden gelmeyin ha.
In two hundred meters, turn right. Turn right.
Gördüğünüz on iki kilometrelik bir yolumuz var. Sesine kurban olayım. Kalsın o Ayaz. Ben Marmaris'e geldim, Xbox oynuyor.
Turn right.
on bir kilometre kaldı arkadaşlar.
Turn right. In two hundred meters, turn left. Turn left.
Hayır. Oha.
Yanlış yerden.
Videoyu aç tekrar. Evet. Arabayı değiştireceğiz çünkü önden bir tane uç kap kap. Ya bitecek ayağını
Kes kes.
Evet.
Can pehlivanı. Of, arabanın sesine gel.
Sesine kurban olayım.
Turn around when it is safe to do so. In two hundred meters, turn left. Turn left.
Festivale gittiğimizi söylüyorum değil mi arkadaşlara? Yok, festivalden gidiyoruz değil mi biz?
Evet.
Ayaz yine donalı mutlar. Ananı. Kesin arabanın camı kırıldı değil mi?
Kırılmamıştır, aç bakayım. Aa, değiştir ya.
Kırılmış. Arkadaşlar bu arada arabanın camı kırıldığında biz arabanın
Evet arkadaşlar, demin araba değiştirdiğim için videoyu kapattım.
Arabanın sesine bak. Aynı araba. Sesine kurban.
Emir kardeşin, kardeş
Sana neler sana ne? Ne osuruyorsun sen de?
sen istedin, susmuyorsun çünkü bir saattir.
Video çekilirken osurur mu? Çek lan ayağı.
Woohoo! Şarkı yok mu be?
Açalım abi.
Nereden açacağım?
Bir dakika arkadaşlar, videoyu durduruyoruz. Şarkıyı açmak için.
Gel bakayım buraya, yine geldik mekana. Hadi bakalım Yasin.
Her an dönebilir devran.
Sesi fulle sesi.
Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan, şirketim gidir.
Kapat kapat.
Gel bakayım buraya, yine geldik mekana. Hadi bakalım Yasin. Gel bakayım buraya, yine geldik mekana.
Her an dönebilir devran.
Hadi bakalım.
Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan, şirketim giydiriyordu doların ekran. Her an dönebilir devran.
Ne oluyor lan?
Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan, şirketim giydiriyordu doların ekran. Sataşabilirim sana bu gece, arıyorsa kaçma, sapıtıyoruz iyice. Do. Yanaşabilirim hani yanına, unuturum yolu beni bırak hadi evime. Dolaşıyor şehri yedi makina, sarılırken dikkat et canoların eline. Kapatıyorum suratımı kayıta, bir şekilde bulup hemen yapıyorlar geveze. Yine bir çözüme varamadık zaten, evimiz kira buna yetiyoruz anca. Beni sal önümü göremem birader, ölüme alışamadım deniyorum hala. Bu kadar dert yaşanır mı yirmi üç yaşımıza bastık, yakaladık kartel. İşimizi çözüyor bir tabanca ve maske. Başarırsam belki ben de gururlanır anne. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan, şirketim giydiriyordu doların ekran. Her an dönebilir Devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu doların hepten. Kişi başı karı kardeşim helikopter. Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde. Üzerim ben seni hemen sevinme. Soğuyorum mücadele olmadan işte. İşte bir hayır, güzelim bu geceyi benim için ayır.
İnsan için B'ye bas.
Yakından tanı makinayı. Ya da git kapsın paralı bir ayı. Ne yapsın herkes yolunda. Günü hatırlamam gece sonunda. Hatun Porsche ben direksiyonundayım. Yavaş olamam vites sonunda.
Videoyu durdur. Ferit'in sesi değil mi bak? Bak şimdi Ferit'in sesi bu. Bak şimdi Ferit'in sesi bu. Bak şimdi Ferit'in sesi.
Gel bakayım buraya, yine geldik mekana. Hadi bakalım Yasin.
Değil.
Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan.
Ben böyle bir devran.
Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu doların hepten. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan.
Biraz daha açayım mı sesini?
Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu doların hepten. Sataşabilirim sana bu gece. Arıyorsa kaçma. Sapıtıyorum. Yanaşabilirim hani yanına. Unuturum yolu beni bırak hadi evime. Dolaşıyor şehri yedi makina. Sarılırken dikkat et canoların eline. Kapatıyorum suratımı kayıta. Bir şekilde bulup hemen yapıyorlar geveze. Yine bir çözüme varamadık zaten. Evimiz kira, buna yetiyoruz anca.
Oha on bin basıyor.
Beni sal önümü göremem birader. Ölüme alışamadım deniyorum hala. Bu kadar dert canımı yirmi üç yaşımda
Nerede yazıyor on bin yazıyor diye?
Bak sekiz bin, dokuz bin, on bin.
bastı. Yakaladı kartel. İşimizi çözüyor bir tabanca ve maske. Başarırsa belki ben de gururlanır anne.
Göstergede yazıyor.
Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu doların hepten. Her an dönebilir devran.
Yok bir şey, hayır, hayır.
Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan.
Woohoo!
Şirketim giydiriyordu doların hepten. Al yeni gönder.
Kardeşim helikopter pat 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 dedi amca.
Kardeşim helikopter. Pat pat yat yere dedi amca.
Mekanda.
Mekanda kişi başı dört karı anca rüyamda. Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde. Üzerim ben seni hemen sevinme. Soğuyorum mücadele olmadan işte. Kanser işte bir hayır. Güzelim bu geceyi benim için ayır. Bize gel yakından tanı makinayı. Ya da git kapsın paralı bir ayı. Ne yapsın herkes yolunda. Günü hatırlamam gece sonunda. Hatun Porsche ben direksiyonundayım.
Ah.
Yavaş olamam vites sonunda. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu doların hepten. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca Rüyamda alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde. Üzerim ben seni hemen sevinme. Soğuyor mücadele olmadan işte. Varsa işte bir hayır. Güzelim bu geceyi benim için ayır. Bize gel yakından tanı makinayı.
Bitiyor.
Ya da git kapsın paralı bir ayı. Ne yapsın herkes yolunda. Me soğuyor mücadele olmadan işte. Varsa işte bir hayır. Güzelim bu geceyi benim için ayır. Bize gel yakından tanı makinayı. Ya da git kapsın para. Güzelim bu geceyi benim için ayır. Bize gel yakından tanı makinayı. Ya da git kapsın paralı bir ayı. Ne yapsın herkes yolunda. Günü hatırlamam gece sonunda. Hatun Porsche bende. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu doları Nike'dan.
Şehri yapıp geçtik oğlum.
Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Yıldız doları Nike'dan.
Oğlum efsane gitmiyor mu araba?
Ee,
Oh, oh.
Ve burada videoyu kapatıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Geleceğimiz yere geldik.
Görüşürüz.
Bir dakika sonra görüşürüz.